Evde köz, köz yapma taktiği, köz mısır yani. Başlıyoruz.
Daha başlamıyorsun değil mi?
İnşallah lan tam mısır közmatik tarifi. Isıtırken çekmeyeceğiz. İnşallah önceki gibi videodaki gibi üç beğeni almaz. Tamam mı arkadaşlar? Bu sefer yüz like atın. En azından elli olsun. elli de olur. elli. on like bile beni sevindirir. Hadi bakalım. Elimi şöyle kapatıyorum ve mısırı yavaş yavaş koymaya başlıyoruz. Az önce çöz mısır. Hadi bay. Ee, ısıtmaya başladık. Başladık ısıtmaya. Vay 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 vay. Neyse. Biraz sonra piştikten sonra görüşürüz.
Yarısı pişsin bari başladık da.
Ayrıca bir saat ile e, e, yarım saat arası pişirirseniz çok iyi. Yani bir kırk dakika pişirin.
Yok yok.
Çok iyi bir közlenmiş mısır olacak.
Yarım saat, yarım saat yeter.
E, tabii şey yapmayı da unutmayın. Çevirmeyi de unutmayın. Yoksa o mısır bir, bir tarafı tamamen yanacak ve orası bir daha kalan yeri bir daha.
Alperen bir şey.
Orası kalacak öyle, tamam mı? Anladınız mı? Bu kadar basit işte.
Alperen bir şey söyle.
Hadi biz e, sonra söylersin, bir dur.
Alperen.
E, hadi bilgiyi de verdim. Hadi yine e, bye. Ayrıca bu bilgi sadece hep her yerinin kızarması için verilmiştir. Siz normalde yirmi dakika ısıtsanız yeterlidir. Hadi bay bay. Mısır közlenince tuz ekmesini de göstereceğim. İsterseniz karabiber de olur. Acılı mısır olur. Yeriz. Tamam mı? Olur. Acılı mısır da olur. Karabiber eklerseniz acılı olur. Kırmızı biber de acılı olur. Kırmızı biber çok acılı olur ama.
Pul biber. Değil mi?
Ya, pul biber. Babaannem hatırlattı.
Hı hı.
Bu ev yapımı, haberiniz olsun. Hadi bay bay. Mısır pişmek üzere. Mısır pişmek üzere.
Çek közü.
Mı mısır.
Közlüm, közlenmiş mısırı çek.
Böyle bir şey var.
Ha. Ha.
Dur yakından, Allah. Yakından göstereyim. Şöyle bir tipi var. Babaannemin eli, babaannemin tipi, babaannemin gözü, babaannemin gözü. Dur senin gözünü çekeceğim. Va gözüm. Bay bay. Mısırın közlenmiş halini gösteriyorum. Ee, böyle bir şey mısırımız. Biraz sonra pişecek. Bir dakika.